Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunu oynayacağız. Evet. Bir arkadaşım yazmış yorumlara. Oyna demiş. Sesini kısalım, belki fazla geliyordur. Evet. Ne yazık ki başaramadım. Bir video çektim. Allah. Üstümü kapattım. Anne babamız nerede? Biz niye bu kadar işsiz çocuğuz? Tamam, hemen zil çalalım.
There goes that stupid bell again.
Gelmiyor mu? Komşu açmak ne kadar ayıp. Niye gelmiyorsun? Ama ben şuralardan zıplayacağım artık, ne yapayım? Hayır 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 hayır. Herhalde ikisini de ekleyeceğiz. Bu şu an nerede ben? Ne oldu be? Ben niye uçuyorum burada? Oh, bismillah. Şu an üst katta mı? Bana lütfen üst katta deyin. Sanırım üst katta. Buna bakılıyor mu tekrardan? Aynen, sanırım üst katta. Ayı kapanı koymuş.
Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Koyulmuyor ya. Bunu mu koyacağız? Niye koyulmuyor bu? Başka bir şey var mı? Ne? Nereye gidiyor? Aman. Gerildim Allah'ınız. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar yapamıyorum ben. Bana böyle şeyler vermeyin ya. Tamam, bakın yorumları açık bırakıyorum yine. Ya da açık olan bir şeylerden de yazabilirsiniz. Yorum. Evet, kaybettik yine.
Did someone mix something in my breakfast?
Yani ne yapacağımı anlamadım ki.
Why is it a different color now?
Arkadaşlar hemen araştırdım. Vigna sirke demekmiş. De bu bir şeyden çıksın. Bunu zil çalması yok mu? Zil çalalım. Hemen bu ne? Bunu her yere açabiliyor muyum? İyi. Buraya giremiyorum. Ne anlamı var? Neyse. Bu niye çıkmıyor? Hı, çıktı. Ben biraz bekletiyorum size arkadaşlar. Üzgünüm. Evet, umarım.
Allah kahretmesin. Kırmızı anahtar alınıyor mu buradan? Param var mı ki ya? Ama zaten gözümüzün önüne koyuyorlar. Niye, niye şey yapsınlar ki? Neyse hemen alayım. Onun yerine bunu aldım. Okey, okey ya. Ne oldu böyle? Demiyorum ya. Ama bunu aldırtıyor ya. Daha demin bahçedeymiş ve çıktı. Bir dakika, kilit duruyor mu? Kilit duruyor da bu nasıl şey oldu? Çünkü bir dakika, bu burada mıydı ki? Lan nerede? Yani sizin için hayatını tehlikeye atakta hemen şöyle. Zaten yakalayamaz ki, kapıyı açtık mı sorun. Şu an nerede? Nereye gitti? Bu mutfağa girdi.
I'm fabulous today. <laughs>
Bu mu sirke? Sonra kaç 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 kaç.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Hii, bu yemeğe geliyor öyle dedi. Bir dakika kaç. Ama bu da üst katta. Sanırım. Teyzem benim. İçine de şey mi atsak acaba? Yok atmayalım. Kaç kaç kaç. Korktum. Ya neyse. Burada neymiş? Çıkalım buradan, öyle izleyelim. Lan merdiveni alabiliyor muyuz? Şöyle alalım. Evet oturdu, bakalım olacak mı? Evet oldu. Güzel. Evet, oyunda verilen görevleri yapıyorsun sadece. Bir bölüm daha oynar bırakırım o zaman.
Favorite show.
Evet, bu burada şimdi televizyon izliyor. Ne yapacağım? Bu ne? Bu mu?
<laughs> This will always be my... Oh!
Buna basınca ne oldu şimdi? Bu başı mı iyi oldu bunun? Ne oldu? Tamam anladık. Ben bunları alabiliyorum. Allah'ım ya. Başı iyi oldu herhalde. Çünkü crowbar. Şimdi artık crowbar. Ha, tamam. Şuradaydı. Alalım. Aynen öyle. Televizyonda crowbar'ı mı kıracağız? Oha, biraz ağır olmadı mı? Burada mı o? Televizyon nerede?
Giremiyorum. Bir dakika. Eğer evin içinde kalırsa. Nerede bu? Bunu e, dans ediyor. O zaman karşıda bu. Ay bir de önüme çıkarmış. Bir dakika bu. Aç kapıyı ya. O zaman atlara atlara bu nerede bu? Orada. Allah kahretsin. Bura ne böyle? Teyze katil çıktı. Burası mı? Televizyon nerede? Bana bakın. Televizyon nerede? Teyzesinin ne kadar çok televizyonu bak buradaydı. Nerede? Şurada iyi iyi uzaklaşıyor. Bu ne? Bunlar ne? Ya beni aşağı mı götüreceksin illa? Nerede bu? Atla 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 atlamıyor bu. Bir dakika. Teyzeciğim izninle ben bir aşağı ineyim. Teşekkürler. Tamam güzel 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 güzel. Nerede? Kaç çabuk kaç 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 kaç. Tamam. Şimdi girelim. Burada bekliyorum. Şimdi bakalım ne yapacak.
What happened to my T V?
Evet bakalım ne oldu.
My favorite show was about to start.
Geçtik mi? Lütfen. Ha geçmişiz. Güzel. Later. Tamam arkadaşlar video bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Video like atabilirsiniz. Kanala abone de olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada e, yorumları açık bırakıyorum. Oynamamı istediğiniz ne tür bir oyun varsa onu yorumlara belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere olur. E, yani paralı oyunlar dışında seçebilirsiniz. Yani lütfen paralı oyunları oynayamıyorum. Ne bileyim gidip de F N A F'ı söylerseniz oynayamam. Ama belki beta şeyini indirebilirim parasız haline. Bilmiyorum. Her neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yani korku oyunu olur. Ne bileyim Scary Teacher olur. Aslında Scary Teacher oynadım da neyse şimdi oynadım. Ee, ne bileyim. İşte ee, mesela ne bileyim Baldi var. Ee, Eyes var. Onu oynayabilirim de Eyes'da bilmiyorum işte Granny oynayabilirim. Seçin siz artık. Bye.